Bunlar ne?
Efendim siz e, Naz Hanım kahvaltıya gelecek dediniz ya ben de simit alayım dedim. Sokak simidini seviyor ya Naz Hanım. Oh vallahi mis gibi de koktu çıtır çıtır.
Açsana kapıyı Ati.
Pardon efendim. Hoş geldin Naz Hanım.
Günaydın.
Sevgilim, hoş geldin. Ben de sana omlet yapıyordum. Seviyorsun diye sokak simiti aldırdım. Sen otur, ben geliyorum. O çok bilmiş şef kadar olmasa da ben de fena değilimdir.
Ablam, biz bu Asuman için lokma döküyoruz ya.
Yağ kokutuyoruz Gülendam. Ya Büyük bir beladan kurtulduk. Ferahladık. Hayır yapıyoruz.
Ablam, gündemimizin o kısmında sorun yok.
Gündemimizin hangi kısmında sorun var Gülendam?
Ablam, sana da garip gelmiyor mu? Şimdi bu Fırat'ın kalbinden Asuman'ı birden temizleyiveren acaba başka bir aşk olabilir mi diye. Bu soru içini gıcıklamıyor mu senin? Bak, senin de beyninde fırtınalar uyanmaya başladı. Değil mi? Ablam, ya Fırat'ın kalbine o hiç haz etmediğin naz yerleştiyse? Ya Asuman'ı unutturan Naz'ın aşkı olduysa? Ya gelen gideni mumla aratırsa? Ya biz lokmaları erken döktüysek?
Anam yanıyor Gülendam bir sus kızım ya. Allah aşkına benim de kafamı karıştırayım ya.
Al al bunları.
Onca lafı arka arkaya söyledin kafamı karıştırdın şüpheye düşürdün beni de ha. Yok yok. Naz'la Fırat arasında bir şey olamaz.
Ay ablam nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Eminim. Naz'la konuştum ben. O işin önünü kestim. Fırat'tan yar olmayacağını biliyor.
Ne yaptınız? Oo, ne güzel görünüyor.
Ne yapıyorsun burada?
Sevi konuşabilir miyiz?
Ee, şunları dağıtıp gitmem lazım.
Sevi lütfen. Aha nereye kadar kaçacaksın benden?
Lokma alacak mısın, almayacak mısın?
Sen istiyorsan alırım tabii.
Hı hı. Çok güzel. Bir tane daha alabilir miyim?
Başkalarına da kalsın.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Sağ ol kızım.
Neden yemiyorsun hayatım?
Benim seninle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var.
Konuşalım, dinliyorum.
Taylan ben bir karar verdim. Ben ayrılmak istiyorum.
Seni anlıyorum sevgilim. İşle ilgili üzerinde çok büyük bir baskı var, farkındayım. Ben de biraz galiba aceleye getirdim seni. Her şey üst üste geldi. Böyle zor zamanlarında insan en yakınına karşı duygu kargaşası yaşayabilir. Bu herkes için normal. Biz bunu birlikte atlatacağız. Sen bunu yüzük elindeyken de düşünebilirsin.
Taylan lütfen. Lütfen.
O şef mi aklını karıştırdı senin? Bana açık olabilirsin.
Hayır, hayır kararımın kimseyle ilgisi yok.
Çayın soğumuştur ben değiştireyim.
Ben bakarım.
Buyurun.
Merhabalar. Ee, Ben Taylan Bey'le görüşmeye gelmiştim.
Asuman! Ne işin var senin burada?
Kusura bakmayın böyle çat kapı geldim ama...
Benimle görüşmek istiyorsan önce randevu alman gerekir.
...ben bizim samimiyetimize güvenerek gelmiştim.
Samimiyetimiz derken? Nikah şahidin olmam öyle istediğin zaman bu şekilde evime gelme hakkını sana vermez.
Kusura bakmayın ama siz benim hayatımı mahvetmeyi kendinize hak buluyorsanız... ...ben de sizin evinize çat kapı gelirim.
Ben gideyim. Belli ki sizin konuşacaklarınız var. Sonra haberleşiriz.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hayatını mahvettiğimi falan nasıl söyleyebilirsin? Hem de nişanlımın yanında.
Ben gerçekleri söylüyorum.
Asuman Hanım, size daha kaç farklı kelimeyle anlatabilirim bilemiyorum. Sizi tekrar programa çıkarmam mümkün değil.
Yapacaksınız. Siz bana bunu borçlusunuz bir kere. Siz benim hayatımı mahvettiniz. Beni kaybettiğim aşkımla yeniden barıştıracaksınız. Beni bu adamla tekrar barıştıracaksınız. Eğer yapmazsanız bütün kariyerinizi bitiririm. Beni bu adamla barıştırmazsanız bunu yemin ederim yaparım.